Sağlık Bakanlığı 21 Mayıs koronavirüs tablosunu açıkladı. İşte sonuçlar. Türkiye'de son 24 saatte 9.528 vaka tespit edilirken 218.846 test yapıldı. Bugün 1846 hasta tespit edildi ve 8.852 hasta yeniden sağlığına kavuştu. 21 Mayıs günü 214 kişi koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti. Dün Türkiye'de 9.385 vaka tespit edilirken bugün tespit edilen 9.528 vaka ile vaka sayısında artış gözlemlendi. Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber TV WhatsApp ihbar hattı devrede. 0555 020 02 22.